Merhaba, hoş geldiniz. Umarım e, videolarımızı beğenmişsinizdir. Bu videoda Türkçe'de daha çok kullanılan Farsça sayılarını ben anlatmak istiyorum tekrar size. E, yazmadan da anlatabilirim. Yek bir, du iki, se üç, çahar dört, penç beş, şiş veya şeş altı, haft yedi, haşt sekiz, noh dokuz, on, deh. Deh, on demek. Bir iki tane daha özellikli e, sayı var. Bir tanesi çeheldir. Çehel. Çehel kırk demek. Bu çehel kırk günlük süreye Farsça'da çelle deniyor. Çelle. Bu zamanla Türkçe'ye çelle çileye dönmüş. Biliyorsunuz daha sonra ben çilehaneyi anlatacağım size ve çileyi anlatacağım. Çile bu çelleden geliyor. kırk günlük süre ve çekilen bu kırk günlük sürede çekilen riyazet ve inzivaya çile deniyor. Artık Türk şiirlerine ve edebiyatına bu şekilde geçmiş. Bir tane daha özellikli bir yazımız, bir sayımız daha var. O da bindir. Yani hezar. Hezar. Sevgili izleyenler, bu hezar bin demek. Bin. Okunuşu da değişmemiş Türkçe'ye geçerken. Yanlışlıkla veya e, söyleme tarzı olarak değişmiş olabilir bazen. Bu hezardır. Hazar değil. Hazer de değil. Biliyorsunuz hazer kelimesi başka bir şeye e, söyleniyor. Bu hezardır. Biliyorsunuz Hezarfen Çelebi var.
Hezarfen Çelebi bin marifeti olan, bin bilim dalını, hani bin bir surat deniyor ya, yani birçok bilim adamına neredeyse ordinarius, alim birisi olduğu için Hezarfen demişler. Bunu mübalağa sayısı olarak kullanmışlar. Şimdi demin söyle, saydığım e, sayılardan daha çok Türkçe'de şu anda gençlerimiz ne kadar tavla oynuyor bilmiyorum ama tavlada çok kullanılıyor. Eskiden de kullanılıyordu. Ee, şey gibi, du, düşeş gibi, düşeş biliyorsunuz çift altı geldiği zaman düşeş deniyordu ona. Düyek deniyor. Düyek tavlada e, Türkçe'de iki tane bir olarak geçiyor. Oysa Farsça'da düyek denmez. E, dota yek deniyor. Bu e, Farsça'da iki ile bir anlamına geliyor. Yine tavlada yek badu deniyor. Yek badu bir ile iki anlamına geliyor. E, dubare. Dubare dediğimiz zaman onu da yazayım ben şöyle. Dubare. Dubare Farsça bir kelimedir. Farsça'da tekrar demek. Türkçe'de iki tane iki zarda geldiği zaman dubare deniyor. Ama bu Farsçadaki sözü tekrar anlamına geliyor. Yekle ilgili bir de pencüse çok meşhur. Pencüse orada ü gelmiş ya arada. V demek Farsça'da. Yani penç ve S. Penç, beş, S, üç. Yani beş ile üç geldiği için pencüse deniyor. Zaman zaman Farsça'da u bağlamak için geliyor iki kelimeyi. Diğer e, daha fazla örnek vermek istediğim yektir. Yek bir demiştim. Yek. Yek. Bir. Yekta kelimesi var Türkçe'de. Yekta Farsça'da e, Allah'ın sıfatlarından bir tanesi. Bir olan Allah, yekta. Hudavend yekta. Hudayı yekta. Bir olan Allah. Ancak burada e, kişilerin ismi olarak da kullanılabiliyordu. Eskiden daha çok kullanılıyordu bu. Yekpare diye bir kelime var. Yekpare tek parça demek. Pare de Farsça, yek de Farsça. Yekpare tek parça olarak, bütün olarak demektir. Yeksan Farsça'da eşit demektir.
Yeksan. Yerle yeksan oldu, yani yerle eşit oldu, yok oldu demek gibi bir şeydir. Şimdi bu sayıları nerelerde kullanacağız? Özellikle ben şimdi hafta günlerine gelmek istiyorum. Demin söylediğim gibi hafta haften geliyor. Hafta yedi günlük süre demek. Hafta yedi günlük süre demek. Şimdi şembe Farsça'da gün demek. Eski Farsça'da şembe gün. Türkçe'ye geçmiş şamba olmuş. Şembe cumartesi gününe denk geliyor Farsça'da. Yekşembe pazar. Pazar kelimesi de Farsça kökenlidir. Bazar. Bazarda biliyorsunuz İngilizceye de geçmiş bir kelimedir. Bazar alışveriş yemek demek. Alışveriş yeri demek. Bazar. Tabi bazarın Farsça'da e, bir açıklaması da var. Neden bazar denmiş? Velhasıl e, pazar, bazar demek aslında. P'ye bakmayın siz. B'ymiş eskiden. Türkçe'ye geçerken pazar olmuş. Yekşembe Farsça'da. Pazartesi de biliyorsunuz e, Farsça'da Düşenbe deniyor. Düşenbe de biliyorsunuz Tacikistan'ın başkenti. Orada tam e, Tacikistanlılar da Farsça konuştuğu için bunu yazıldığı gibi okuyorlar. Düşenbe diye okuyorlar. Düşenbe pazartesiydi. Seşembe, Türkçe'de salı. Ee, nereden köken alıyor tartışmalı tabii. Bana göre acizane düşüncem S, üçüncü, yani üç tane şembe olduğu için, üçüncü şembe olduğu için salı olarak, yani S'li. Bence bir bağlantısı olabileceğini düşünüyorum. Öyle bir şey düşünüyorum. Çarşamba. Çarşamba, çahar kelimesini dört demek. Çahar aslında çar değil. Türkçe'ye geçerken çar şeklini almış ama çahar şembedir. Burada aynı yazıldığı gibi telaffuz edilmiş. Ancak çahar kelimesi çara dönmüş. Pençşembe Farsça'da pençşembe. Penç demek beş demekti hatırlarsanız. Ancak Türkçe'ye geçerken per olmuş. Belki bir şiveyle olmuş veya sonuçta bu şekilde geçmiş artık Türkçe'ye. Penç.
Beşinci şembe demek. Yani buradaki perşembe Farsçadaki aynı. Cuma'ya geçtik. Cuma Arapça. Hatta Kur'an'da bir suresi de var. Cuma suresi de var. Cuma Arapçada toplanma günü demek. Veya İslam ülkelerinde biliyorsunuz Cuma günleri tatil günü olarak geçiyor. Toplanma günü veya ibadet günü. Bundan sonra ben e, bu konuyu e, söz noktalıyorum ve başka bir e, Farsçadan Türkçe'ye geçmiş başka bir ek harfine geçmek istiyorum. Stan ekini sizinle konuşmak istiyorum. Stan, stan. Bu kelime eğer bir kelimenin sonunda gelirse, eklenirse çoğunluğun yeri olduğunu gösteriyor. Yani e, örnek veriyorum, Gülistan dediğimiz zaman gül bahçesi, güllerin bulunduğu yer, güllük. Hani güllük gülistanlık diyoruz ya, o şekilde. Kabristan, mezar, mezarların yeri, kabirlerin yerine kabristan denmiş. Bir de ülkeler var. Biliyorsunuz Macaristan, Bulgaristan, Afganistan, Hindistan, Hindistan, Hintlerin yeri. Bulgar, Bulgaristan, Bulgar insanların yeri. Belucistan var. Belucistan da Beluçlerin çoğunluk olduğu yerdir. Yunanistan, eğer siz de bulursanız, bir köşeye yazarsanız çok güzel olur. Ee, ben de eğer bilmediğim bir şeyse bana da yazarsanız memnun olurum. Ee, geldik güzel söz köşemize. Her videonun sonunda güzel söz köşemize var. Ee, benzerleri de Türkçe'de olabilir. Az to hareket, az huda bereket. Senden hareket, Allah'tan bereket. Türkçe'de çok güzel bir güfte var. Tutiye mucize guyem, ne desem laf değil. Çark ile sözleşemem, aynası saf değil. Tuti, tabi bu Barış Manço'nun söylediği, rahmetli Barış Manço'nun e, söylediği şarkıyla çok meşhur oldu. Tutiye mucize guyem. Tuti papağan demek. Mucize mucize, tutiye mucize guyem, yani diğer papağanlar gibi taklit ederek ezbere konuşmam. Ben mucize söyleyen insanlar gibi düşünerek, aklımı kullanarak bir papağanım. Mucize söylüyorum.
E, çark ile söyleşemem. Çark ile söyleşemem, çark kader anlamına gelmiş. Çarka güvenmiyor, kadere güvenmiyor. O her an bana her şey yapabilir, kaderimi değiştirebilir. Onun için onunla muhabbete girmem. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın. Teşekkür ederiz.